Böyle nasıl? İyi mi?
İyi. Ama böyle olmaz. Suretinizi çizmem için sizi daha iyi tanımam lazım. Bilmem lazım.
Tanı o zaman. Bil.
Hünkârım.
Gel.
Kösem Sultanımız haber yollamışlar. Şehzademiz İbrahim hastalanmış. Ateşini düşüremiyorlarmış.
Şehzadelerime haber verin. Derhal hazırlansınlar. Saraya dönüyoruz.
Hayırdır, kim bu hatun?
Hünkârımızla birlikte avdan geldi. Gözdeler koğuşuna alınacakmış.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Ahmet, şükürler olsun geldiniz.
Oğlum nasıl? Şehzadem nasıl?
Çok şükür iyileşti. Ateşini düşüremeyince bir şey olacak diye çok korktum.
İbrahim. Aslan parçası. İbrahim.
Geçmiş olsun sultanım.
Bizi bir hayli telaşlandırdı küçük kardeşimiz.
Kim bu kız?
Yasemin, hünkârımızın yeni gözdesi. Avdayken halvete girmişler.
Bu muymuş?
Kösem Sultanımıza ne diyeceğiz Cennet Kalfa?
Vakti geldiğinde söyleriz. Şşt, hatun dön bakayım.
Her gece dua ediyorum. Rabbim bana evlat acısı yaşatmasın.
Amin. Sana seneler evvel bir söz vermiştim. Sana nice sultanlar, şehzadeler vereceğim diye. Ne mutlu ki kocaman bir aile olduk.
Saadetimizin kaynağı sensin Kösem. Hayalimiz sayende gerçek oldu. Hanedanımız büyüdü. Köklerini tekrar derinlere saldı.
Şehzademiz nasıl sultanım? Biraz daha iyiler mi?
İyi çok şükür. Ateşi çıkmadı tekrar. Cennet. Hümaşah Sultan'ın gönderdiği hatundan haber var mı? Hünkârımız dönünce ne olmuş ona?
Vallahi telaşa düştük sultanım. Hiçbir haberimiz yok. İlaveten boş yere üzülüyorsunuz. Hünkârımızın gözünün sizden başkasını gördüğü mü var Allah aşkına?
Mesele o değil Cennet. Hatun'un kim olduğu belli değil. Hümaşah Sultan bizden gizli göndermiş. Ne malum hain olmadığı?
Şehzademiz İbrahim hastalanmış diye işittim Bülbül. Nedir durumu?
Daha iyiler sultanım. Maşallah bir daha ateşlenmemişler.
Çok şükür. Hatun becerikli çıktı. İkinci kez halvete girerse tamamdır. İşte o zaman rahatlayacağım. Hünkârımızı iyice meftun etmeli kendini.
Eder sultanım. Edecek, göreceksiniz.
Geçmiş olsun Kösem. Şehzademizin rahatsızlandığını işitince çok endişelendim. Maşallah çabuk toparlamış.
Sağ olun sultanım. Biz de çok korktuk. Ben de hünkârımıza bir hatun göndermişsiniz diye işittim.
Hatun pek hoş. Güzeldi. Akıllı, iyi yetiştirilmiş. Ben de hünkârımıza layık gördüm. Bir mahsur yoktur umarım.
Yok. Hünkârımıza sadık bir kul olduğu müddetçe.
Öyle olmalı ki avdan birlikte dönmüşler. Gelir gelmez de gözdeler katına alınmış.
Hatun avdan hünkârımızla beraber dönüyor. Döner dönmez gözdeler koğuşuna alınıyor. Ve ben bunu Hümaşah Sultan'dan işitiyorum.
Bağışlayın sultanım. Şehzademiz İbrahim'le alakadar oluyordunuz. Vakitlice söylerim dedim.
Kimmiş hatun, neymiş gördünüz mü? Güzel mi? Söylesene Heyecan.
Ne güzeli sultanım, alelade bir hatun işte.
Cennet, Hatun'u tetkik et. Hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Kimmiş, nereden gelmiş, soyu sopu her şeyi öğrenmeliyiz.
Tabii ki tetkik ederim. Lakin bir şey çıkacağını sanmam. Hümaşah Sultan'ın işleri bunlar. Kavgaya çekmek istiyorlar sizi yine.
O yüzden Hatun'un kim olduğunu bilmemiz lazım. Hümaşah Sultan'ın gözleri ışıldıyordu. Kendinden pek bir emin. Bu Hatun'da bir şey var.
Yasemin Hatun. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Haremde yapılacak bir yığın iş var. Sen de bir ucundan tutarsın. Hem böylece nereye geldiğini de anlamış olursun. Ocağa odun at da ateş harlansın. Gördüğünüz gibi sultanım, bir şeye benzediği yok.
İsmi ne demiştin?
Yasemin.
Sultanım siz...
Şaşırdın mı hatun? Koskoca sultana sesleniyorsun. Kafi, gidelim.
Kimdi o? Yoksa Kösem Sultan mıydı?
Ta kendisi. Hünkârımızın baş hasekisi. Şehzadelerin anası. Aman diyeyim hürmette kusur etmeyesin. Yürü hadi taşla. Hatun pek sessiz, zararsız. Kafasına vur, lokmasını al. O cinsten.
Beni rahatsız eden bir şey var Heyecan. Tam adını koyamıyorum. Lakin Hatun göründüğü kadar masum olmayabilir. Dikkatli olun Heyecan. Ne olursa olsun hünkârımızla bir daha yalnız kalmayacak. Gel.
Sultanım, Şehzade Mustafa Hazretleri hareme dönmüşler. Hünkârımız izin vermişler.
İyi olmuş. Nicedir içine dert olmuştu. Hünkârım.
Gel Kösem. Elleri pek mahir, kabiliyetli. Ben de resmimi çizmesini istedim. Nasıl? Beğendin mi?
Beğenmedim. Zira bu resim eksik. Yarım, ben yokum. Lakin dediğiniz gibi kabiliyetli olduğu aşikar. Münasip bir vakitte bizi beraber çizsin.
Ne güzel düşündün. Çizsin tabii. Sen hareme dönebilirsin hatun.
Şehzade Mustafa hareme dönmüş.
Kalbimden geçeni yaptım Kösem. Vicdanım öyle büyük büyükten kurtuldu ki.
Çok sevindim. Zira bu yüzden uykularım bölünüyordu. Çok üzülüyordun. Maazallah hasta olacaksın diye korkuyordum. Yatağımı hazırlayın.
Gel.
Sultanım,
Ne oldu acaba?
bunu nasıl söylerim bilmiyorum. Lakin bunu benden işitmeniz en doğrusu.
Söyle.
Hünkârımız bu gece halvet için Yasemin Hatun'un hazırlanmasını emretmişler.
Gel.
Hünkârım.
Gel Yasemin.
Ne oldu sultanım? Bu resimdeki çok tanıdık. Geldiğim yere benziyor Heyecan. Doğduğum topraklara.